Merhaba kızlar, size söz verdiğim yenidoğanda burun açma videosunu çekeceğim şimdi. Biraz geç oldu ama kusura bakmayın, saat de zaten geç, 12'ye geliyor neredeyse. Artık çocuklara anca yatır, bir de canlı yayın vardı, oradan çık falan derken ancak olabildi maalesef. Aslında ben Ediz'in burnunu açarken <clears throat> video çekecektim fakat maalesef ki bu böyle hani can hıraş şekilde olduğu için yapmadım. Artık oyuncak bebek üzerinde göstereceğim. Ben bebeğin burnunu açmak için izotonik sodyum klorür çözelti kullanıyorum kızlar. Bunlar eczanelerden temin ettiğiniz burun damlalarının aynısı bu ürün. İçeriği aynı. Yani gönül rahatlığıyla bunu da kullanabilirsiniz. En azından yarı fiyatından daha bile ucuz. Yani yarısının yarısı değil. Ve tarihine gelince de ne kadar süre kullanabilirsinize gelince de arkasında yazan tarihe kadar kullanabilirsiniz. Çünkü herhangi bir şekilde hava almıyor. Siz içerisinden şey çekiyorsunuz, çözeltiyi çekiyorsunuz. İçerisine hava almadığı için bozulma da yapmıyor. Sadece güneş görmesin yeterli. Öksüreceğim. Öksürmemek için yutkunuyorum. <clears throat> Affedersiniz. Güneş görmemesi yeterli. Ben çekmecede tutuyorum. Siz de öyle yaparsınız. Şimdi gelelim nasıl yapacağımıza. İçerisinden kızlar 2 cc kadar çekiyoruz enjektöre. Bastırarak yaparsanız eğer hava çekmezsiniz. Ya da daha az çekersiniz. Öyle söyleyeyim. Mesela şunda hiç hava yok. Hava çekmedik. Hava çektiğiniz zaman da biliyorsunuz havayı vurarak uca kadar getiriyorsunuz. Ondan sonra birazcık pıslatıp çıkartıyorsunuz o havayı. O havayı çocuğun burnuna vermezsiniz. Ondan sonra <laughs> iğnenin ucunu gördüğünüz gibi çıkartıyoruz ve bebeğimizi alıyoruz. <laughs> Benim bebeğim bugün bu. Bebeği düz şekilde, yastıksız şekilde yatırıyorsunuz kızlar. Başını destekleyip, yani başını tutup oynatmaması açısından 1 cc bir burnuna, 1 cc diğer burnuna olacak şekilde veriyoruz. Şimdi ben bunu yapacağım mecburen, artık biraz ıslanacak ama şimdi şu şekilde göreceğiniz gibi, şu cc'yi görecek gibi çekin, kendinize ayarlayın. 1 cc'sini burnuna verdik. Hemen bebeği aynı tarafa çevirip sırtına vuruyoruz. O sırada ağlıyor tabii ciyak ciyak kendisi. Çünkü tuzlu su genzini yakıyor. Birazcık sakinleşiyor. Tekrar düzeltiyoruz. Tekrar kafasını destekliyoruz. Ve bu sefer artık istemiyor. Kafayı bayağı bir oynatıyor. Başına geleceği biliyor çünkü diğer burnundan dolayı. Buna da aynı şekilde hemen yapıyoruz. Ve bu sefer diğer tarafa çevirip gene sırtını destek vuruyoruz hafifçe. Ardından da kucağınıza alıyorsunuz ve sakinleştiriyorsunuz bebeğinizi. Sakinleştirdikten sonra tekrar yerine koyup, şimdi şöyle söyleyeyim. Yeni doğanda burnunu bazen günde 6-7 defa açmak gerekiyor.
6 defa 7 defa açtığınızda sadece bir keresinde çekmeniz yeterli. Diğer geri kalanını çekmenize gerek yok. Bırakın tuvaletiyle açsın. Yani onu zaten büyük tuvaletiyle de atıyor çünkü burnuna yaptığınızı. Çekeceğiniz zaman da bazı markaların biliyorsunuz burun çekme adaptörleri var. Adaptör mü deniyor artık ona, aletleri diyeyim yani. Onunla iki burnuna da sıra sıra çekersiniz. Oldu bitti. Bunun ne gibi yararı var? Şöyle söyleyeyim size. Her emzirme öncesi değilse bile işte dediğim gibi günde 5 defa 6 defa emzirme öncesi yarım saat öncesi ya da besleme öncesi yarım saat öncesinde burnunu açmanızda şöyle bir fayda var. En azından memeyi kabul eder. Yani çünkü burnu tıkalı olan bebek sinirlenip emmek istemiyor. Bir ikincisi, hadi siz zorladınız, biberonla veriyorsunuz, zorla bir şekilde emzirdiniz ama bu sefer de ağzından hava almaya çalıştığı için, nefes almaya çalıştığı için hava yutacaktır. Hava yuttuğu zaman da bu tabii ki gaz olarak ona geri dönecek. Dolayısıyla size de geri dönecek demektir. Ne kendi uyur ne sizi uyutur. Uyutmamasından ziyade çocuk yazık ağrı çekecek, acı çekecek. Bir de o gazı çıkarmakla uğraşacaksınız. O yüzden başta burnunu açmanız en iyisi. Beslemeyecekseniz bile burnunu açmanız gerekiyor zaten. Çocuğa çünkü ağzından nefes almak işkence, yani burnu tıkalı olur. Bu şekilde kızlar, ben bu şekilde Alp'e bebekken hep bu şekilde yaptım. Şu anda Ediz'e bu şekilde yapıyorum. Onun dışında buhar makinesi de kullanıyoruz. Ama bazen buhar makinesinin yetmediği zamanlar da oluyor. Çok şiddetli kurumalarda. O zaman tabii ki birkaç gündür, mesela son 2-3 gündür günde 2 defa 3 defa açıyorum. Ama neden 2 defa 3 defa açıyorum? Buhar makinesi desteği olduğu için, odanın nemini ayarladığı için ki ona rağmen 2-3 defa açıyorum. O olmasa 6 defa 7 defa açmak zorunda kalacaktım. Çünkü Alp'te mesela yoktu. Günde 6-7 defa açmak zorunda kalıyordum burnunu. Benim söyleyeceklerim şu anlık bu kadar. Umarım sizin için de yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.